Bir. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bugün Brawl Stars oynayacağız. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Başlıyoruz. Arkadaşlar, ben şu an benim ismim Mario Icardi oyunda. Oyunun ismi Brawl Stars. Siz de yükleyebilirsiniz. Arkadaş olabiliriz yani. Arkadaşlar, bak şöyle öldür, bak şu yukarı, bak şu var ya arkadaşlar. O işte o, bak ben öldüm şu an. Ama böyle güzel karakterler açırsanız karakteriniz üzerine tıklayın. Öyle karakteri olabilirsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Like atın ben. Like atın. Arkadaşlar, like atın cidden arkadaşlar. Bak şu yeşiller var ya arkadaşlar. Onları öldürücü madde. Onları yanaşmayın, öldürür sizi. Arkadaşlar, bak şu mavi şeye tıkladım, tamam mı? Bak şu sarı şeye tıkladığımız zaman oyun başlıyor, tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bak şöyle bir şey yaptığımız zaman öldürebiliriz. Çimenlere de saklanabiliyoruz arkadaşlar. Bak şöyle adam vuruyorsun. Ya. Arkadaşlar, hangi takımlısınız? Galatasaraylı mısınız? Doğru bildiysem doğru bildin yazın yoruma. Arkadaşlar, kocaman ayı var ya, beni öldürüyor resmen. Arkadaşlar böyle adamları <laughs> vuruyorum ya. Şey bana acımıyor.
Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Tekrardan demek istedim. Arkadaşlar, size bir şey söyleyeyim mi? Bu oyun birazcık komik değil mi? Arkadaşlar, ben karakter açtım arkadaşlar. Arkadaşlar bak. Şöyle çıkıyoruz arkadaşlar. Sonra buna basıyoruz. Böyle alabiliyoruz. Bak, buna basıyoruz ama şuna basıyoruz. Evet, karakter geldi. Değil mi bak? Bak. Şunu bak bak. El Primo da geldi. Bak, üstüne tıklıyorum ya. Bak. Bak arkadaşlar, değişti hemen. Arkadaşlar, bu arada bildirimleri açmayı unutmayın. Sakın. Arkadaşlar. Karakterler 4 kişi arkadaşlar herhalde. Ne bileyim ben. Arkadaşlar, burada karakter yok öldürecek. Oy. Arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada şunu öldüreyim mi arkadaşlar? Öldürüyorum. Bak, şunu öldüreceğim bak arkadaşlar. Arkadaşlar, gelsin buraya söyleyeyim. Video çekiyorum sizin için. Oy oy.
Arkadaşlar, nasılsınız? Tatil, ben Diyarbakır'dan şeye geldim. Ankara'ya. Arkadaşlar bu arada bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bak karakterlere bakın. Okçu adam da var. Adam. Arkadaşlar, şu adamı öldürmeye çalışacağım. Bakalım gücüm yetmeyecek. Hayır hayır, olamaz. Yes, öldürdüm be. Hoş bulduk. Arkadaşlar, bak arkadaşlar, izlediğiniz kadar izleyin. Bir dahaki videoma çok güzel bir fotoğraf ekliyorum. Hadi görüşürüz. Like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.